Karabük Safranbolu'nun Düzce köyüne sadece 500 metre mesafede, Karacakız mevkiinde yer alan geniş ve verimli bir tarla sizi bekliyor. Tam 3368 metrekarelik bir alana sahip bu arazi, ada 138 parsel, 17 numaralı, müstakil tapulu ve ana taşınmaz niteliğinde. Üstelik köye bu kadar yakın olması sayesinde, elektrik ve su altyapısına kolayca ulaşabiliyor. Böylesine özel bir konumda, bu büyüklükte bir arazi gerçekten nadir bulunur. Doğayla iç içe sessiz, sakin ve huzurlu bir yaşam alanı ya da kazançlı bir yatırım fırsatı arayanlar için birebir. İster hobi bahçesi kurun, ister tarım yapın ya da sadece yatırım yapın, değer kazandıkça keyfini çıkarın. Detaylı bilgi ve yer gösterimi için hemen iletişime geçin. Safranbolu Düzce köyünde bu fırsat bir daha kolay kolay gelmez.